Hüner Coşkuner, birbirinden güzel şarkılarıyla 6 Mart Cumartesi 20.40'da HBB'de. Bu olağanüstü konseri sakın kaçırmayın. Bizden söylemesi. Her zaman kısmet ayağınıza gelmez. Siz en iyisi bir an önce Alo Kısmet'i arayın. Hanımlar için 900 999 310, erkekler için 900 999 311. Arayın, tanışın. Şeker Bayramı'nı Rusya'da geçirmek istemez misiniz? İşte fırsat. 900 991 108'i arayın, adınızı, adresinizi, telefonunuzu bırakın, çekilecek kurada kazanın, soracağımız kolay soruyu bilin, istediğiniz bir kişiyle beraber bayramı Rusya'da geçirin. Bir hafta bedava tatil imkanı. İlk 3 gün Moskova Kosmos Otel. Sonra Leningrad Pribaltiskaya Otel. Üstelik Trek Turizm tecrübe ve güvencesiyle. 900 991 108. 15 Mart'a kadar arayın, Rusya'ya siz gidin. Güneyden kente gelen aileler ve iki kabadayının yeraltı dünyasındaki öyküsü. Emaneti mutlaka izleyin. HBB'de yerli filmler çok özeldir. Bizden söylemesi.
Engel olamadım, çekip vurdu.
900 991 109. Dünya bu numaranın ucunda. Hemen arayın, adınızı, adresinizi, telefonunuzu bırakın. Kurada kazanacak 3 şanslıdan biri olun. Soracağımız kolay yarışma sorusunu bulun. Dilediğiniz bir kişiyle dilediğiniz yerleri gezin. Amerika, Avrupa, Uzak Doğu, Hawaii Adaları, Venedik, Teksas. Hepsi sizin. Üstelik bedava. Üstelik Colorama Turizm güvencesiyle. 900 991 109. 10 Mart'a kadar arayın, hayallerinizi gerçekleştirin. Bir avukatın kanun dışı adamlarla yürüttüğü amansız mücadele. Cüneyt Arkın'ı Kanun Adamı'nda mutlaka izleyin.
Onun bütün acılarını alsan bana versen Allah.
Kanun Adamı 7 Mart Pazar 21.10'da HBB'de. Bizden söylemesi.
Nerede olursanız olun, dilediğiniz anda finans dünyasına ulaşabilirsiniz. HBB Borsa Yorum Hattı'nı arayın, borsa ve hisse senetleriyle ilgili en güncel yorumları uzman kuruluş Fon Menkul Değerler'den dilediğiniz an öğrenin. HBB Borsa Yorum Hattı 900 991 117.